Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Bugün Afganistan'da T mensupları ülkemiz Türkiye'nin A B D'den farkı olmadığını belirterek ülkemizin de işgalci olduğunu, dolayısıyla bölgeden bir an önce çekilmeleri gerektiğini belirten saçma sapan açıklama yapmışlardı. Kendilerinin kukla olduğunu zaten biliyoruz. Neden ülkemizden rahatsızlar? Çünkü dediğimiz gibi kendileri kukla olmuş durumda. Ülkemizin Afganistan'da ne işi var? Şu ana kadar neler yaptı? Bu videomuzda bunlara bakacağız. Ülkemiz çok fazla yardım yapıyor fakat bunları çok iyi reklam yapamadığı için halkımız tarafından da bilinmiyor. TİKA'nın sitesine girip okuyan da o kadar az olduğu için biz de bu videoyu çekmek istedik. Öncelikle Türkiye Afganistan'da yaptığı projeleri listelemiş ve sadece TİKA tarafından yapılanlardan bahsediyoruz. Yani devlet tarafından, bunun dışındaki hiçbir hayır kurumu burada yer bulmamış. elli sayfa boyunca dokuz yıl öncesine kadar gidiyor TİKA'nın sitesi. Ülkemizin Afganistan'da neler yaptığı, neden Afganistan'da olduğu yazılmış. Dolayısıyla T'nin neden rahatsız olduğu da buradan anlaşılıyor. Kendileri Afgan halkının gelişmesini, insan gibi yaşamasını istemiyor. Burada TİKA'dan Afganistan'daki idari ve sivil altyapılara destek sağlanmış. sekiz yıl öncesinden bahsediyoruz. TİKA'dan Afganistan'a tarım ve hayvancılık desteği, TİKA'dan Afganistan'a iki büyük proje, iki bin on iki yılında Uluslararası Polis Eğitimi İşbirliği Projesi'nde neler yapıldığından bahsedilmiş. Burada polislik eğitimi veriyoruz ki sadece Afganistan'a değil Arnavutluğa, Azerbaycan'a, Bosna Hersek'e, Filistin, Kazakistan, Kırgızistan, Makedonya, Moğolistan, Özbekistan, Tunus, Türkmenistan, yine Afganistan ve Orta Asya ülkelerinde mücadele projesinden bahsedilmiş. Uluslararası Lisansüstü Eğitimi, Polis Akademileri Birliği, Çocuk ve Bilişim Sempozyumu düzenlenmiş. Yine Somali ve Bangladeş'e de polislik eğitimi verdiğimiz yazılmış. Yine bunun dışında ana sayfaya geri dönelim. Burada Afganistan'da bilim olimpiyatlarına TİKA'dan destek sağlandığı, Hazreti Muhammed Mustafa Camii'nin TİKA tarafından yenilendiği ifade edilmiş. Dolayısıyla T, dediğimiz gibi kukla, adamlar cami yenilememizi bile burada kabullenemiyorlar. Sadece kendilerini Müslüman zannediyorlar. Afganistan'da kırsaldan kente sağlık projesi kapsamında burada ambulansların bağışlandığı ifade edilmiş. Yine ulaştırma altyapısının geliştirilmesi devam ediyor şeklinde bir projeden bahsedilmiş. Burada Pulisotka Darulaman Sarayı arasındaki yolun asfaltlanması projesinde yer teslim töreni TİKA tarafından gerçekleşti. TİKA Afganistan'da hakim ve savcılara seminer düzenledi. Sağlık alanında faaliyetlerine devam etti. Yine sivil altyapı, TİKA tarafından yapılan Türk-Afgan Polis Eğitim Merkezi Vardak Valiliğine devredildi. Yani Afganistan'da kısacası yapmadığımız şey yok ve hala bizden rahatsızlık duyuyorlar. Burada fotoğrafları görmektesiniz. Şöyle gösterelim. Bunun dışında TİKA Atatürk'ün emanetini yeniden canlandıracak yazılmış. TİKA Afganistan'da bulunan Bauddin Velet Medresesi için kazı çalışmaları başlattı. TİKA faaliyetlerine devam ediyor. Cevizcan'da kaymakamlara kamu yönetimi ve güvenliği eğitimi, Afganistan'daki eğitim projelerine destek. Şu an sadece sekiz yıl öncesinden bahsediyoruz. O kadar çok proje var ki tabii ki de hepsini aktarmayacağız. Afganistan Elektrik Su Bakanlığı teknik personeline yardım, sağlık altyapı yardımı, tıbbi malzeme desteği, kız lisesine malzeme desteği, anıt mezar yolu yapımına başlanmış. Bunun dışında idari bilimlere malzeme temininde bulunulmuş. Bunu da gösterelim şöyle. Burada ofis malzemeleri büyük ihtimalle teslim edilmiş. Türklerin yaşadığı Cevizcan bölgesinden bahsediliyor. Afganistan'a yine tıbbi ekipman ve malzeme desteği, dost ve kardeş ülkelerin polisliğine destek tekrardan devam ediyor. Görüldüğü gibi o kadar çok var ki eğitime destek, üzüm yetiştiriciliğine bile destekte bulunmuşuz. Bağcılık eğitimi, yani Afganistan'ı baştan kurmuşuz da diyebiliriz. Kız Meslek Lisesi'ne malzeme desteği, bilgisayar, İngilizce ve Türkçe kursları, TİKA ve Kızılay'dan kurban kesimi, yine Kabil Askeri Lisesi'ne yeni binaların yapımı, TİKA'dan Afganistanlı kadınlara dikiş kursu, burada sağlık personeline eğitim verilmiş. Arada bazı ülkelerde karışmış, örneğin Filistin gibi, çünkü içerisinde diğer ülkelerden de bahsediyor. Afganistan'da Hatice Cevizcani Kız Lisesi'ne malzeme desteği. Geçmişe gelelim, sekiz yıl öncesinden bahsediyor. yirmi beşinci sayfaya gidelim. Burada Mevlüt Çavuşoğlu'nun Afganistan ziyaretinden bahsedilmiş. TİKA Afganistan'da Andoy'da meslek edindirme kursları açtı. Daha çok burada kurs faaliyetlerinden bahsedilmiş. İş gücüne destek. TİKA Afganistan'da üç yüz aileye gıda yardımında bulundu. Dolayısıyla burada ülkemizin o kadar çok proje yaptığını görüyoruz ki, daha doğrusu hayırseverlik. Afganistan'da sağlık personeline yönelik bir program. Türkçe öğrenen Afganistanlı doksan öğrenciye sertifika verildi. Milli Eğitim Bakanı TİKA'ya teşekkür etmiş. Afganistan'da öğretmen kapasitesi arttırma programında hedefe ulaşıldığından da bahsedilmiş. Afganistan'da sağlık alanında eğitimler devam ediyor. Görüldüğü gibi Türkiye sadece yardım yapmıyor. En önemlisi eğitim. Orada eğitim faaliyetlerine devam ediyor. Binali Yıldırım'ın Afganistan ziyaretinden bahsedilmiş. Abdullah Abdullah'ı görmektesiniz. Yine burada Türk üssünü de, daha doğrusu Türk üssü demeyelim, NATO'da Türk askerlerimizin bulunduğu yerdeki konuşmasından bahsedilmiş. Bunun dışında burada yine ülkemiz tabii ki de camilere destek oluyor. Gerek onarım gerekse de baştan yapıyor. TİKA Afganistan'da Türk Ebru kursu açtı. Mevlana Araştırma Merkezi açıldı. Yaz okuluna destekte bulunuldu. Hasta yakınlar için misafirhane bile yapmışız. Yine Mezar-ı Şerif'te, yani Türklerin yaşadığı bölgede Bel Üniversitesi Türkoloji Bölümü öğrencilerine iftar düzenlenmiş. Afganistan'da yetimlere oyun parkı. Bunları da gösterelim.
Bunun dışında eğitime destek, daha çok eğitime destek ve hayır yardımlarını görmekteyiz. Bin aileye gıda yardımı, iki yıl öncesinden bahsediyoruz. Doktorlara destek. Bunun dışında Afganistan'da Kadınlar Bahçesi için çocuk oyun parkı ve dinlenme alanı. Yine Kabil Üniversitesi'nde de bir park yapıldığından bahsetmiş. Yetim ve kimsesizlere iftar, yeni doğan canlandırma eğitimleri, sağlık eğitimleri, selzedelere yardım, Herat'ta devlet hastanesi için ek bina inşası, Mahmut Tarzi'nin eseri yeniden bastırılmış, TİKA'dan Afganistan'daki Asya Televizyonu'na teknik destek sağlandığı ifade edilmiş. Bunu da gösterelim. Zaten şurada TİKA yazısını görmekteyiz. TİKA Afganistan'daki Teknik Enstitü'ye atölyeler kurdu. Sergi salonuna tadilat ve donanım desteği, eğitime devam ediyor. TİKA'dan Afganistan'daki yetimlere destek. beşinci sayfaya doğru gelelim, artık sona geliyoruz. Kabil Üniversitesi Zirai Araştırma ve Uygulama Bahçesi, Sağlık Bakanlığı'na bayağı bir tıbbi malzeme yardımı burada yapılmış. Bunun dışında Afganistan Millet Meclisi'nden TİKA'ya takdir belgesinin verildiği de ifade ediliyor. Eğitime destek, yerel televizyon kanalına destek, ikinci sayfaya gelelim. Altyapıya destek, Erenler Sofrası, yani Ramazan'da burada yardımlar yapıldı. Erenler Sofrası kapsamında yine yetimlere bayram hediyesi, yetimler için Ramazan'da iftar, Erenler Sofrası burada Sırbistan'a gitmiş. Daha çok burada Ramazan'a denk geldiği için Ramazan faaliyetlerinden bahsediliyor. TİKA üç yıl önce paylaşılan bir infografiği görmektesiniz. üç yıl öncesinden bahsediyoruz. Şimdi bu sayı kat kat artmış durumda. bin elli altı şeklinde gidiyor ki burada aslında iki bin on yedi yılları demiş, dört yıl öncesine kadar gidiyor. Afganistanlı kadınlar TİKA ile meslek sahibi oluyor gibi gibi o kadar çok var ki atlaya atlaya okuduk. Dolayısıyla ülkemizin Afganistan'da neden olduğunun bir özeti. Hoşça kalın.